Merhaba canlarım, güzeller güzeli bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şen kalın, mutlu ve hayırlı günlerde kalın diyorum. Lizge adlı izleyicim için bakıyorum. Aklın çok karışık. Kararsızsın bir şeylerde, yollarım var ve yollardan güzel haberlerim var. Çok aydınlık günlerim var. Hayallerin gerçek oluyor. Bulutlar çıkmış ve burada koca bir balığım var. Büyük bir kısmet kapında ve bir oturup dua eden iki kişi görüyorum. Belki sevdiğinle sensin. Dualarınızın karşılığını alıyorsunuz diyorum. Güzel günler, güzel olaylar bekliyor sizi ve bir ortaklığa girişebilirsiniz. Evet, burada gerçekten de oturuyorsunuz yan yana, güzel şeyler konuşuyorsunuz. Y harfli birinden güzel haber var, çiçekler var ve güzel günler geliyor. Bir kutlama yapıyorsunuz. Kalabalık sinema gibi bir yerdesiniz. Bir doğum günü veyahut da bir düğün dernek olabilir ya da bir tatil yeri olabilir büyük ihtimalle. Öyle görünüyor gerçekten de. Ve kartlarımı açıyorum. Evet, maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif var. Maddi durumu iyi birini düşünüyorsun, seviyorsun. O da seni düşünüyor ve seviyor. Birbirinizi düşünüyorsunuz. O da biraz kendini, sen de biraz kendini düşünüyorsun. Maddi açıdan ilerlemede durgunluk var. Bir ihanet nedeniyle bir aldatma ve ayrılma yaşamışsın. Fakat bunun ardında da aslında öyle bir şey olmadığını öğreniyorsun. Tılsımların onlusu var. Güzel haber, birlikte güzel anlaşmalar, mutlu günler diyor. Burada da kılıçların dörtlüsü var. Yeni bir hayata geçiş ve iyileşme görünüyor. İçsel güç, sezgilerde içsel bir güç ve korkulardan, gereksiz endişelerden, kuşkulardan ve olur olmaz şeylerden kurtuluyorsun, konulardan ve gerçekten de mutluluğa eriyorsun diye görüyorum. Burada tılsımların sekizlisi var. Para, zaman ve çaba hediyeleri, emeğinin karşılığını alıyorsun. Asılan adam var burada. Eğlenceli, mutlu günlere giriyorsun ve burada da kupaların altılısı var. Seni düşünen, duygusal olarak sana açılmak isteyen birisi var. Burada da tılsımların ası var. Hem maddi açıdan bolluk hem de sevgi açısından güzellik var. Yeniden ayağa kalkıyorsun. Güzel bir ilişki, güzel bir mutluluk yaşıyorsun ve her şey bir günden daha güzel geçiyor. Günün gününden güzel, ömrün de bereketli olsun. Hoşça kal, sağlıcakla kal diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın diyorum.